Her zamanki gibi.
PKX oynamayacak.
Eymen bir sus, PKX oynayacağız. Ve her zamanki gibi söyleyeyim. Güncelleme. <laughs> Onunla konuşuyoruz. Şöyle. Rumi geldi. Şimdi Rumi ha. Çıkalım göklere, zamanı geldi. Şarkımı söyle bizimle.
Makas atıyordum ya.
Arkadaşlar ben Eymen'e şeyi öğrettim. Söyle söyle Golden'a, o da söylüyor.
Makas atıyordum. Gözlü go, gözlü go, gözlü go.
Eymen sen de girecek misin oyuna?
Gözlü.
No diyor, hayır.
Gözlü go, gözlü go, gözlü go.
Arkadaşlar duyuyor musunuz söylüyor.
Ha!
Allah.
Sayıdo.
<laughs> İnşallah glasse.
Gözlü go, gözlü go, gözlü go.
Arkadaşlar bu alışmışmış.
Ha! Gözlü.
Aa.
Ha! Gözlü.
Susana kız. Kız Hatice sus lan.
Ba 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 da. Gora Gala gala ga.
Lan. Lan sus.
Golo golo golo.
Sus. Mal.
Golo golo golo. Golo golo go. Golo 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 golo
Tuğba. Davet et, davet et.
golo golo golo.
Okey yapsana. Geliyor.
Sen Şahiro'yu biliyorsun. Elif. Elif sen Şahiro'yu biliyorsun.
Dur yerine dur, ziyarete gidiyor. Şu an ışınlanıyorsun. Lütfen arkadaşlar. Ay, ya eyvah ya biraz sus ya arkadaş. Ya arkadaşlarla oyun oynuyormuş.
Kes sesini baba.
Eymen susar mısın? Ya. Bir sus be, bir sus. Evet.
Buldum.
Ya biraz sus ha. Oyun oynayamıyoruz.
Gözümü kaç.
Sus.
Nere burayı?
Arkadaşım istiyorsun.
Yıkmışım ben annemi.
Ya bir sus be.
Kes.
Ya bir sus. Senle mi uğraşacağız hep? Aa, çok tatlı arkadaş.
Oyun bunu
Aşık oldum. Amigo tavşan. Ben şaka şaka amigo değil bu. Hello. Aa! Joji.
Ya dur ne bakalım.
Logi. Arkadaşlar herkes varmış. Bunu göremiyorum. Gökkuşağı. Önünde dur. O seni bulur ya.
Elif sen bu suyu niye verirsin?
Ha. Ha?
Elektrikle.
Ha. Üzgünüm değil.
Dur dur dur.
Lütfen. <laughs> Ulan alayım mı sence?
Al tabii ki de.
Üstüne binen hem de çok iyi. Verdi. Verdi, verdi, verdi.
Elif, sen buna ne verir misin filan?
Bakayım. File. Hiçbir şey vermem kötü. Ekle dedim, Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar şunu istiyorum. Dur yerinde dur. Öyle değil. Bu ne lan? Dur yerinde dur. O senin. Ne? Ne bakayım? Mal gördüm.
Ay üstünde hepsi var.
La la li, la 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 li.
200 lira.
Bunu vermem ama. Ha. Zannettim. Karola. Kak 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 karola. Ulan sence alabilir miyim?
Hayır, bence ben alırım.
Hayır. Ne oldu lan?
Araba kaydı.
Ya arkadaşlar ya.
Elif, araba kaydı, araba gitti.
Böyle.
Yani.
Sen var mı? Ne var mı? Sus. K. K K K K. K. Ne yapabiliriz? Hayır, özel. Arkadaşlar şaka yapacağım. Özel. Arkadaşlar şu kıza merhaba. Şey yaptık. İki çocuğun iki ayaklı teli teyp var. Oha, birisi bana umut ayıcı verdi. Aa, vermemiş. Şaka yapmış bana. Pisle. Sen de pis. Mira, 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 mira. Benim çok güzel hayvancığım var.
Yerim çift.
Oley.
Araba kayacak. Araba kayarsa ben de varım.
Hello küçük köpek.
Kızda neler var, sen bana aşık olursun.
Peki.
Bak gel.
Ben sana
Oy.
Buğlem, sen burada
Ben
ben sana çok iyi hayvan veririm. O var ya renkli o. Buğlem sana şey diyorum istedim. Ben sana çok iyi hayvan veririm biliyor musun? O var ya sana şey veririm. O şeyi. O var ya renkli olanı veririm sana. Evet. Ben renkli olanı veririm.
Hadi hadi it was say. A pro only a Ama ister misin?
Ha?
This
Na,
Marvelous.
na, na,
This is I saw set the phone zero.
na,
Na na na
pa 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 pa.
na. Joker. Dostum. Hayır. K K K K K K K A A A. Hayır.
Nereden çıktı?
Çarptı.
Kaç
Çarptı. Elif çarptan çıktı.
Hayır.
Ben şok. Elif.
Ha.
Ben oha
Ya bir başımın belasını ye ya.
Ay.
Ben de açıyorum.
Ay Elif ben.
Ama elmas
Bana bir şey çıkmayacak hissediyorum.
biliyorum zaten. Hiçbir şey çıkmıyor ki.
Burada bana 50 elmas çıktı.
Elif şaka gibi. Hani o şey var ya dans eden. Bir tane de 4-5 tane bile vardı.
Aha.
Senin yanında bir tane herhalde. Onun üstünden böyle çevirdi çevirdi ellerim astı.
Ya arkadaşlar bakın ben de şey istiyorum. 50 elmas çünkü 50 elmas bana çok lazım şu an.
Bana bayağı lazım.
Bana baya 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 çok lazım yani.
Ben blok almam lazım benim blok.
Bu ne alaka Eymen? Bu da hiç önemli bir şey değil arkadaşlar.
Aynen.
Ben sadece Rumi'nin saçını istiyorum arkadaşlar.
Ben blok.
Arkadaşlar ben reklamı izleyip geliyorum. Ya bana para çıktı ya. Arkadaşlar bana para çıktı ya. Ya bana niye elmas çıkmıyor ya?
Bakalım bana ne çıktı.
Sana bok çıkar.
Yürü git. Sana da taşak çıkar.
Yeah, ben açtım ki.
Sana kutudan çıkar.
Dosya.
Gözünü go, gözünü go,
Ya hemen sus ya. Bu şimdi zaman niye?
sana ne? Çıkayım ben.
Niye mi?
Benim evim ya. Uy.
Evet.
O baba.
Sıvı. Aa, çok güzel.
Bir tane adam Kur'an'ı ayağının altına almış. Son hali çok kötü.
Ne?
Bayağı perç kalmış.
Elif bak kızım bana verdiğine. Elif kızım bana verdiğine bak, iki tane hayvan verdi. Ben ona amigos tavşanı verdim.
Amingos mu?
İtfaiyecim var senin, itfaiye köpeği.
O da bende de var. Ben de polis vardı.
Bakayım.
Elif kız.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, abone olun Elif'e. Ya da olmayın.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.